Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Necromancer Story serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar 3. maceranın arkadaşlar mezar taşları bölümünü bitirmiştik. Daha doğrusu ilk Goblin Köyü'nün 5. bölümünü tamamlamıştık. Mezar taşlarını sıfırdan yani 1. bölümden 5. bölüme kadar tamamlayıp Ork Köyü'ne gelmiştik arkadaşlar. Ork Köyü'ne bırakmıştık. O daha fazla oynamamıştık ve arkadaşlar eğer video beğendiyseniz video like abone olmayı unutmayın. Bundan sonra arkadaşlar gene aynı şekilde arkadaşlar Stick Battle 2021'in yeni videosu gelecek ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ele geçirmiş insanlar ve karanlık topluluk arkadaşlar. Yani bu videoyla beraber yani tahminim arkadaşlar son 3 video sonra, yani 3 video sonra bu seriyi, bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Tahminim o yönde. Şimdi en son hatırlarsanız arkadaşlar mezar taşlarının boss'undan direkt adamı öldürmeden adamı kendi safımıza çekme özelliğini almıştık. Evet, direkt adamı çağıralım. Şimdi evet, bir orkuz arkadaşlar, evet, böyle elimizde hiçbir şey yok, öyle aptal aptal dolaşan bir orkuz. Ama birkaç bölüm, birkaç level sonra bu değişecek. Şu anda ezik olabilirim, elimle saldırıyor olabilirim, elimde bu kılıç veya vesaire bir şey olmayabilir ama çok güçlü olacağım. Evet, bu arada bir şey diyeceğim, bizim Necromancer'ın canı ne ara bu kadar azaldı? Abi böyle bir şey yok ama. Abi bayağı azalmış. Arkadaşlar Necromancer'ı korumamız lazım. Üçüncü macerada koruma sembolünü öneriyorum diyor oyun ama yani bakacağım, koruma sembolü dediği şey de kalkan otomatik hani tehlike otomatik algılama vardı ya. Hani direkt kalkanı otomatik ben çekiyor demiştim. O oydu. Aslında evet, onunla da oynamıştım ve yani memnun kalmış mıydım? Evet, yani bölümden geçiyorum ama bilmiyorum. Bence şimdi ki tamam, şimdi canı toparladı bizimki abi. Çok güzel. Devam edelim arkadaşlar. Hoppa, güzel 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 güzel. Hop. Bu arada arkadaşlar Stick Battle 2021'e bayağı ilgi gösterdiniz arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yani ilk videoya zaten bir gün daha geçmeden 1000 görüntüleme ulaştı arkadaşlar. Ben onu çok önceden söylemem gerekiyordu aslında ama destekleriniz için çok teşekkür ederim. İlk kez bir videomuz arkadaşlar bu kadar hızlı bir şekilde ilgi gördü, yani izlendi. Onun için de çok teşekkür ederim. Stick Battle 2021 bayağı hani en çok yani kısa yani bu kadar kısa sürede en çok ilgi gören oyunumuz oldu yani. Öyle de bir olay var. Şimdi kalkanım var. Kalkanım varsa iyidir. Ama hala sıkıntılar bitmiyor abi. Hala sıkıntılar dinmiyor maalesef. Yani Necromancer'ın bizimkinin canı çok az. Necromancer'ın canı çok az abi. Bir önce boss gelmezse bittik bu arada.
Abi saldırın saldırın saldırın, Allah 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 Allah. Necromancer'ın önünden geçin abi. Necromancer'ın önünde duralım ki ölmesin adam. Abi boss gelmiştir diye öfkeye bastım. Gerçi iyi de oldu yani hani. Neyse. Toplasın abi bizimki. Abi şimdi öfkeye basamayacağız. Ha tamam, boss değilmiş de. Abi ne zaman boss gelecek? Hah tamam, Allah'tan tekme güzel bastık da tamam. Umarım elmas harcatmaz çünkü en son bölümde hatırlarsanız da bizi çağırmadığı için sırf yerdeki bir MP'mizmiş ve yerdeki MP'yi almadığı için arkadaşlar biz de çağıramıyor. Biz de o şekilde herhangi bir ölünün içine girip kendimize kontrol edemediğimiz için, ölüyü kontrol edemediğimiz için biz anca böyle izlemiştik ruh olarak ve ölmüştü orada boşu boşuna. Ve arkadaşlar ilk boss'umuzu alt etmeye başladık. Bugün arkadaşlar Ork köyünü başarılı bir şekilde geçmeyi planlıyorum. Şimdi bunu direkt sat. Şimdi kalkan varmış 45 HP MP yenileme abi. MP yenileme iyidir ama bu da çok fark atıyor tabi. Bunu direkt atalım. 45 HP HP yenileme. Abi taktım. Hadi taktım diye gittim. Şimdi böyle bir karizma varmış. Her türlü zaten bu daha iyi. Evet. Tamam. Koruma dedi arkadaşlar. Şey, aynen koruma. Koruma. Üçüncü macerada koruma sembolünü. Yani koruma koruma aynı şey zaten. Otomatik algıla diyor da yani bunu yani neyse bence şimdi dursun arkadaşlar. Şimdi şöyle oho. Karizma veriyormuş. Saldırı savunma bence bu daha iyi yani. Bence daha iyiydi. Oh be. Direkt kalkanla bir şekilde başladığımız çok iyi oldu. Hoppa güzel. Kalkan da çok önemli arkadaşlar. Yoksa yani Necromancer'ı korumak çok zor oluyor yani o şekil. Diğer şekilde. Hop bir tane tek. Aha. Dur dur dur. Nadir miğfer bulduk. Çok güzel. Tamam. İlerleyelim. Hop. Bam. Arkadaşlar gene Necromancer'ın canı çok düştü abi bu. Bunda bir iş var. Oh be balta. Bizimkinde kılıç var gerçi. Bizimkinde kılıç var. Balta bulduk. Güzel. Bizim balta büyülü müydü ya? Neydi bizim balta? Ne özelliği vardı unuttum. Yani özelliği derken büyülü müydü, nadir miydi, normal miydi bilmiyorum yani unuttum. Hop.
Ya daha demin 30 elmas harcamadık. Aslında hani harcattırsa da çok sıkıntı olmaz diyeceğim ama harcattırmasın. Gene de. Aynen abi, bana bile tekmeyi vurmasını sağladım zaten. Hop. Çok güzel. Mis gibi. Sen beni öldürdün ya, ben de seni öldüreceğim şimdi. Seni döve döve öldüreceğim böyle. Artist. Vay be arkadaşlar, bu serimiz de artık bitiyor. Vallahi, vallahi. Son düzlük. Baya güzel bir seriydi. Yani çok uzun bir seri değildi ama güzel bir seriydi. Zaten güzel bir oyun yani, ben bayağı seviyorum bu oyunu. Hoppa. Güzel abi, altını alırsın. Çok güzel olur. Hop. Şimdi tamam, ezikmiş bunlar ya. Zaten bir tanesi orada dans ediyor. Diğer ikisi bizim üstümüze koşuyor. Tamam, bunlar direkt beleş adamlar yani. Güzel. Altın yüzük büyülü falan. Oho, bunlar biraz kalabalık. Bunlar ne yalan söyleyeyim biraz kalabalıkmış. Ama ne oldu abi savaşın sonu? Bence iyi oldu. Evet, gayet iyi. Tamam. Tamam. Bunları güzel hallettik. Oh, HP de çıktı güzel. Hemen şu HP'yi al. Hop. Şurada bir öfkeye basabilirim. Şurada bir öfkeye basabilirim ama aslında gerek yokmuş öfkeye, biliyor musunuz? Allah. Allah. Hop. Bam. Ağzına ağzına sopayı geçiririm arkadaşlar. Biraz yavaş gitsen. Hani öfke falan ben kullanırım o yüzden yani. Hop, çok güzel, beni öldürmeni sağladım. Bilerek zaten. Hop, şimdi gel bakayım sen. Hop, ağzına ağzına. Çok güzel, mis. Abi aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Ben niye burada durdum? Tıs. Abi çok güzel. Tamam, ben kendimi blok ettim abi, çok güzel. Bence bayağı iyi bir takım çalışması yaptık ya. Ork baltası hasarlı. Bak böyle olmadı ama, bak böyle olmadı işte. Neyse, 30 cevher veririz. Öfkeyi basarız. Çok güzel, tamam. Halledilir çok rahat bir şekilde. Hop. Buradan da adam çekerim.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Tamam, 30 cevher harcatmasına sinirlenmedim. Ki bence gereksiz yani, sinirlenmek gereksiz çünkü o... Ne? Arkadaşlar iki tane nadir eşya vardı yerde. Onları almadan gitti ama böyle olmaz ki. Abi sen ne yapıyorsun ya? Neyse. MP yineleme olsun abi. Şunları satalım zaten direktmen. Saldırı zaten evet, saldırıyı karşılıyor. Yani baltayı şimdi satalım. Savunma, MP çalma, bizim kaç şeyimiz var? Karizma. Yani açık söyleyeyim ki MP çalma. Hadi takayım. Aa arkadaşlar orada tam diyecektim, iki tane nadir şey düşmüş. Bir de ork kalkanıydı yani. Şimdi deri zırh, hadi kuşandım. Bu ne diyor? MP çalma. Bunu sat, bunu sat. Abi birazcık sandık açalım. Oo güzel. 20 MP veriyormuş. Ya bence direkt takalım ve bu arada yetenek puanımız gelmiş. Hangisi abi? Öfkemi daha az MP ile canlandırmamı bence öfke abi. Öfke de çok önemli. Sattım. Sat abi. Bunlar gereksiz. Bunlar tamamıyla gereksiz. Evet, güzel bir şey çıktı. Oh, çok güzel çıktı. Zaten bunu direkt nadir, bizim elimizdeki normal olduğu için direkt satıyoruz ve devam ediyoruz. 10 dakika. Ne yaptım ben? Abi yanlışlıkla bastım. <laughs> Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Siz böyle bir şey gördünüz mü? Yanlışlıkla gittim öfke bastım ya. Neyse. Abi çok kötü oldu bu ya. Neyse. Hop. O adamlarda kılıç olmaya başladı. Artık adamlarda kılıç da var. Allahu Ekber. Beni yere yatırma. Beni yere yatırma. Abi adam ne yapacağını şaşırdı yalnız. Kalkan mı yapsam? Saldırsam mı? Ne yapacağını bilemedi adam. Ama arada da bir vurdu yani. O da gözümden kaçmadı. Hop. Şu blok çok iş yapıyor ya valla. Yani şu oyundaki şu kalkan var ya, o kadar önemli ki abi. Çok önemli. Hatta ben oyuna ilk başladığımda hiç kalkanı kullanmıyordum. Direkt tekmeyi gömçertmeye çalışıyordum. O da iş yapmıyordu arkadaşlar yani. Hani yapıyordu da sonra anladım ki kalkanı ilk bloku yapıp yani ilk adamın gözünün önüne dibine gelip ilk kalkanı şey yapıp kalkana vurmasını sağlayıp düşmanı, ondan sonra direkt ardından tekmeyi yapıştırmak daha mantıklıymış. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi 2 dakikada normalde şöyle bir şey. Mesela 2 dakikada bak şu an bu düşmanlığı hallettik değil mi? Ama mesela yanlış bir hamle, küçücük bir yanlış, küçücük bir hata yaptığınızda bile 2-3 tane adam sizin içinizden geçiyor. Bu oyunun kombinasyonu öyle.
Onu rahatlıkla söyleyebilirim yani. Öyle. Öyle abi. Hata yaptım mı bittim. Affet, affı yok yani. Şunu mu diriltebiliyormuşum? Güzel. Tamam. Kılıcım oldu artık. Artık daha kaliteli bir kalkanım var. İyi. Gayet iyi. Tamam. Hop. Arkadaşlar amansız savaş. Vallahi amansız savaşlar ya. Bir de bu oyun bittikten sonra işte gizli bir son var. Onu da göstereceğim abi. Ne yaptınız ya? Adamın içinden geçtiniz. Neyse artık. MP'si fullenmiş gerçi bizim elemanın. Biz niye kullanmıyoruz ki? Bu olsa böyle bir iki adam dalgası kalana kadar dayansak yeter de. Aa bak bak bak. Allah'ım yarabbim. Allah'ım Allah'ım. Söz dinlemiyorlar abi. Söz dinlemiyorlar. Bir sakin olun ya. Bu ne telaş, bu ne celallenme. Hayır, adama vurma, adama vurma. Gel bana vur. Hop, adam dondu zaten, bu saatten sonra vuramaz diyecektim. Orada tekmeyi de ıskaladı. Ay. Abi bak bizimki biraz dursa, nefeslense yapmıyor. Hop. Abi çok güzel yalnız. İkidir iki çok güzel tekme atıyorum yani. İkidir çok güzel tekmeler atıyorum abi, sıkıntı yok, tamam. Bunu da hallettik. Bana mı öyle geldi öfke, yoksa öfke bittikten sonra hala hızlı hızlı mı toplamaya devam etti? Abi her seferin öfke basabiliriz çünkü MP'miz var. Hayır be. Abi adam çağır. Tamam. Adam hala donmuş vaziyetteydi bu arada. Hadi. Aldık. Alamadık. Elması harcarım. Tamam, sıkıntı yok. Abi illa elmas harcattıracaklar ya. Ucucuna var ya, ucucuna ya valla. Neyse artık. Kaç elmasım kaldı? 251 elması. İyi tamam. Bak daha demin nadir bir tane kalkan düşürmüştü. O gitti. Hala yani hiç güzel olmadı o hareketi. Şimdi 20 MP. Aa, bizdeki mi? Evet bizdeki. Bunu sat, bunu sat, bunu sat, bunu sat, bunu sat. Yükseltebileceğimiz bir şey yok. Ondan sonra o zaman devam edelim.
Evet, hemen bir tane ruh formumuzla. Evet, artık şeyi de yaptıydık bildiğiniz üzere. En son videomuzda mıydı? Galiba öyle olabilir. Şey yapmıştık. HP ile bir şekilde yani hani adam dirilttiğimizde %100 HP ile birlikte diriltebiliyorduk artık. Ve şu adamı kendi safımıza katarsak hiç de fena olmaz. Ha, bir şey fark ettim ama hala 3 adam çağıramıyoruz. O bizim için çok büyük bir eksi diyecektim. Allah. Hayır, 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 hayır. Çok büyük bir eksi bizim için 3 adam çağıramamak ya. 3 adamla dayanmaya çalışıyoruz yani. Öyle. Baksanıza. Daha çok karizma ihtiyacım var. Karizmalı bir şekilde olalım ki, karizma olalım ki adam çekelim, değil mi? Ne kadar zekice. Bayağı. Demek ki onun da bir ayrı bir karizma şeyi var yani, sistemi var. Bir şey diyemeyiz yani öyle. Ölü çağıran olamadığımız için, ölü çağıran olayını bilmediğimiz için, hani ölü çağıran olmadığımız için bilmiyoruz. Tıs. Hop. Tamam, bunların artık bizimkiler içinden geçer. Ben şu arkadakine koşuyorum. Ve ben bunu indiriyorum yani. Hani bayağı bu kadar basit yani. Evet, şu anda güzel gidiyoruz. Allah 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 Allah. Adamın gene içinden geçtik, değiştik. Ya bak, ilk başlarda güzel gidiyoruz arkadaşlar ama sonradan adamlar bizi bir değişiyor yani, bir şey oluyor. Artık herhalde bizim adamlar yıprandığı için hani savaş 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 tabii yani bizim adamlara da hak vermek lazım. Ondan dolayı da mecburen ölüyoruz yani. Özet bu. Abi joystick çalışmıyor. Hop. Gayet iyi, tamam. Tamam, bizimkinin 10.000 canı üzerinde olsa yani bizimkinin canı 10.000'in altına düşmezse sıkıntı yok ama 10.000'in altına düştü mü yani risk olmaya başlıyor yani risk canlara, tehlike çanları çalmaya başlıyor yavaştan. Ama yavaştan. Acelesi olmuyor tabii. Zaten 4000'i falan görünce can bittik demek oluyor zaten. Abi işte ben bunu sevmiyorum. Bak ben bunu sevmiyorum. Bak ben bunu sevmiyorum. Onu söyleyeyim size. Bak şimdi hepsi bir anda adama girecek. Adamın içinden geçecektir. Hop. Hop, seni de çağıralım. Ne oldu biliyor musunuz? Kalkan yaptım ya. Tam kalkan çektim de adamla tekme attı. Yani öyle bir sinir bozucu bir şey var biliyor musunuz?
Evet, ben video dışında belki bir 5-10 tane değil, 10 değil de böyle 5 tane en fazla, 4-5 tane aynı bölüm bir tane bölüm oynarım. Oradan biraz elmas kasarım. O şekilde elmas şeyimizde biraz daha rahatlatmış oluruz. Öfkeyi basacağım ya valla. Uğraşamayacağım şimdi. Şu öfkeyi full yaptığımız iyi oldu. Hani gerçekten öfkede lazım. Hop. Çok güzel. Tamam, oradaki sen lootları topla, devam edelim. Bakalım bak. Allah, boss gelmiş be. Boss sandığından erken geldi bu sefer be. Tamam. Bana uyar vallahi, benim için çok iyi. Benim için bayağı iyi hem de. Hop. Adam çağıramıyoruz tabii. Şunun adamını çağıramıyoruz. Abi bu boss biraz erken mi geldi? Daha iyi yani, benim için daha iyi. Tamam. Hatta ele geçirmiş insanların ilk bölümünü oynayabiliriz diyeceğim. Daha gerçi 5. bölüm var. Tamam. 5. bölüm zaten boss bölümü olduğu için hızlıca bitiririz diye düşünüyorum. Şimdi gereksiz de direkt satıyorum arkadaşlar. Sonra gelelim bunlara bakalım. MP yenileme saldırı gerek yok abi. MP yenileme kalsın, evet. 18 MP yok. Gerek yok. Zaten o direkt nadir olduğu için hani bence daha iyi. Oo dur. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. 20 MP veriyormuş. 20 HP veriyormuş. Yani arkadaşlar 74.2 HP'miz olacak bunu giyersek. HP çalma yenileme falan diyor ama. Bunu da takalım ya. Bu da çok iyi can veriyor. Tamam. Tamam, artık daha da sandık açmalım ki bu çirkinleşebilir yani. Abi şimdi buradan direkt bir tane kendime seçiyorum. Bak burada işe yaradı bu özellik. Normalde ben bu özelliği pek kullanmam. Bu özellik, bu adam ne yapıyordu? Ha, şey yapıyordu değil mi? Elemanlarına öfke basıyordu. Ama artık hiçbir anlamı kalmadı bu boss'un. Çünkü elemanı kalmadı yani. Öyle de bir olay var. Tamam. Diriltirim. Kendimi tekrar diriltirim. Sıkıntı yok. Bu boss savaşı baya kolay oldu. Hatta en kolay boss bu ya. Vallahi ilk boss'tan bile kolay. İlk boss bile biraz zorluyor. Çünkü öfke basıyor kendisine. Bam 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 vuruyor ağzınıza. Bağnaz kumandanını yendin. Patronun yeteneklerini özümsedin. Şimdi bağnazlık yeteneğini kullanabilirsin. Kölelerin bağnaz yeteneklerine sahip olacak. Ölene kadar. Evet. Öyle korkutucu bir ses tonuyla bir ton söyledi ama. Neyse. Şimdi Barbar'ın baltasını almışız arkadaşlar. Bize bayağı iyi HP veriyor. Bir de ayrıca 20 MP çalma. Ya her türlü bunu tak ya. Bunu da sat. Tamam arkadaşlar, o zaman bir bölüm daha oynayalım. Bir bölümü daha geçmeye çalışalım değil mi? Hani şu ele geçirmiş insanın en azından bir bölümünü daha bitirmeye çalışalım.
En azından çalışalım diyorum hani. Geçelim demiyorum tabii. Geçemezsek de geçemeyiz ama bir çalışalım değil mi? Bir çalışma gösteririm. Evet. Abi benim karizma ihtiyacım var. Benim karizma ihtiyacım var. Aa, düşürdüm. Vallahi düşürdüm. Ben kesin dedim boşa tekme attım. Çünkü tekmem birazcık açıkçası uzak kaldı adamlara. Ama demek ki kalmamış. Bak bak kendine blok yapıyor. Kendine duvar yapıyor diğer adamlara, askerlere, düşmanlara karşı ya. Böyle bir şey var mı abi? Canlı kalkan bildiğin yani. Ve hasar da almıyor yani. Canlı kalkan da cansız kalkan yani bildiğin. Hop. Hop. Çok güzel. Aa, bu oyun efsane. Ya bu oyunun mekanikleri efsane. Şu tekme atma mekaniği, vurma mekaniği falan. Efsane yapmışlar ya. Bak ben bu oyundaki aldığım tadı çoğu oyunda alamıyorum ya. Valla. Tekme atıyorum, adamların ağzına ağzına vuruyorum. Bu beni gerçekten çok tatmin ediyor. Hop, siz onu öldürün, onları öldürün daha doğrusu, onu değil. Tek bir kişiye saldırmıyoruz çünkü. Maşallah bazen belli olmuyor ya. Bazen 50 kişiye de dalabiliyoruz. Evet, biraz abartmış olabilirim ama olsun. Abi siz bir ölün artık. Sen de böl. Tamam, hop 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 hop. Çok güzel. Önce ben davrandım çünkü o da aynı anda tekme attı. Benimle beraber ama benim tekmem daha önce ona vurdu. Abi bence biz burada bir öfke kullanalım. Adamlar nedense benim gözüme çok kalabalık geldi. Aslında 5 kişilermiş. Evet, 5 kişi az buz değildi ama çok da değil. Ama benim gözüme ya yan yana durduklarında daha böyle hani gözümüze kalabalık geliyor ama size böyle koşmaya başladıklarında ayrılıyorlar tabii. Biraz daha boşalıyorlar ve 2 tane HP iksiri. Ya var ya 2 tane HP iksiri var, öyle bir şey ki. Yani şifa şifa öyle bir güzel ki yani canınız azaldı. 2 tane HP bir de infak varsa. Şey infak diyorum pardon. Leziz iksir sembolü varsa leziz iksir sembolüyle beraber iksirlerin etkisi de artıyor. Bak bir tane de HP düştü abi, HP'yi al. Tamam abi. 20.000 canın üstüne çıktı. Çok güzel. Tamam yani Allah'ın izniyle biz burayı elmas kullanmadan geçeriz. Tabii yani bir insafsızlık, bir hata yapmazsak, yani bir insafsızlık olmazsa, bir hata yapmazsak geçeriz. Tamam abi tamam. 23 dakika tamam, sıkıntı yok, öyle çok da bir şey olmamış.
Hop, tamam. Kendimi diriltirim. Biraz erken mi dirilttim? Bazen mesela kendinizi tekrar diriltiyorsunuz aynı adamda ya da farklı adamda artık. Düşman neredeyse o düşmanın altındaki adamı diriltiyorsunuz. Düşman size vuruyor. Siz daha ayağa kalkmadınız. Siz direkt gene öldürüyor yani. Ben bunu kaç kere yaşadım bu oyunda. Abi biz buraya da gene elmas kullanabiliriz ha. Ya öyle bir duruma düşüyorlar ki çok iyi durumdaydık be. Allah geberin ha. Hepiniz geberin lan. Hepinizin canı cehenneme. Hop çok güzel temizlik yaptık. Sen kimsin de Necromancer'ı vuruyorsun? Sen kimsin de Necromancer'ı vuruyorsun ha? Adamsız. Sana ne demediler mi Necromancer'ı vurma diye? Ya abi MP daha fazla düşmesin ya. MP'miz var var. Ben köleme de şey verdim. Abi ezik adam çağırdım ama olsun. Hop çok güzel. Sen bir gel bakayım. Sen bir gel. Gel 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 gel. Beni döverken. Tamam. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ama yine de son anda abi. Yine de son anda abi, ne yapıyorsunuz yani? Ben anlayamıyorum ya. Rahatça aldım dedim var ya, birazcık daha canımız düşük olsaymış gene elmas kullandıracakmış bu oyun ama neyse arkadaşlar, lanetlenmiş insanın ilk bölümde başarılı bir şekilde geçtik. Direkt böyle bir kalkan verdi abi, nadir nadir direkt bence hiç bakmadan bu kalkanı kuşanalım. Bunu da direkt kuşanalım. Evet, bunu da direkt kuşanalım. Kuşan gitsin. Karizma veriyormuş. Karizma veriyorsa bunu direkt kuşanalım abi. Bunu zaten direkt kuşanalım. Ayağımızın altındaki normal bir şeymiş. Savunma MP çalma. Bunu da kuşan. Bak bunu kuşanma. Ve buzumuzu artık bir seviye daha yükseltebiliyoruz arkadaşlar direkt. Hiç düşünmeden yükseltiyorum çünkü buz gerçekten çok işe yarıyor. Artık %21 ihtimalle düşmanı zaten donduracak ama yani %21 dediğine bakmayın. Baya baya donduruyor. Yani hani 10 kere düşmana vurduysak 8'inde yani donduruyor yani neredeyse. Öyle yaklaşık öyle. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bakın bu videomuz arkadaşlar. Ork köyünü başarılı bir şekilde geçtik arkadaşlar, tamamen geçtik ve ele geçirmiş insanların ilk bölümünü oynayıp arkadaşlar bitirdik yani. Artık bölümler zorlaştı zaten yani fark ettiyseniz ama diğer videoda da ele geçirmiş, bir dahaki gelecek videoda ele geçirmiş insanları tamamlayıp ondan sonra karanlık topluluğu bitirip arkadaşlar oyunumuzu, serimizi tamamen bitirmeyi amaçlıyorum. Arkadaşlar eğer video beğendiyseniz video like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.